Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Ankara Kızılay'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri yeni bir dönem Dil Bilim Merkezi'nin konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Müge Hanım bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Müge Hanım, sektörünüz ve hizmetlerinizden önce değerli izleyicilerimize sizi tanıtalım öncelikle. Müge Hanım kimdir ve kaç yıldır bu sektörde hizmet verirsiniz efendim?
Tabii. Ee, ben Ankara'da dünyaya geldim. Ee, yaklaşık üç yıldır da buradayım. Bundan öncesinde de Amerika'da başladım eğitim hayatıma ve iş hayatıma. Sonrasında Türkiye'ye taşıdık yepyeni diller öğrenelim diye.
Çok teşekkür ederim. Ben biraz Emirhan Bey'e dönmek istiyorum. Emirhan Bey'i de tanıtmak istiyorum. Emirhan Bey, kendinizi lütfen tanıtır mısınız değerli izleyicilerimize?
Evet, e, on yaşındayım. beşinci sınıfa geçtim. Basketbol oynamayı seviyorum. Aynı zamanda okulda basketbol takımındayım. E, Burada üç yıldır eğitim alıyorum. İngilizceyi ana dilim gibi konuşabiliyorum. Aynı zamanda burada ye- daha yeni İspanyolcaya başladım. Burada da çok eğleniyorum. Çok güzel hocalar var.
Eğilerek, eğiterek, hem eğitim hem eğlenceyi bir arada götürerek burada güzel zaman geçirdiğinizi bize anlatıyorsunuz. Bununla ilgili birazdan ben sizden o ana diliniz gibi İngilizcenizden bir örnek almak isteyeceğim ama hemen ben ablanıza Doğa Hanım'a dönmek istiyorum. Doğa Hanım merhabalar tekrar. Siz de biraz tanıtabilir miyim değerli izleyicilerime?
Merhaba. Evet, tabii ki de ben Doğa Bozkurt. İşte sekizinci sınıfa geçtim. on üç yaşındayım. E, voleybolla uğraşıyorum. Çok seviyorum kendilerini. <laughs> üç yıldır burada ben de kardeşimle beraber İngilizce alıyorum. İspanyolcaya beraber yeni başladık. Annem gibi ben de altı dil e, akıcı olarak ana dilim gibi konuşmak isterim. İşte öyle devam ediyor yani.
Bu arada, bu arada bizimle paylaşmadığınız ama bir Cambridge'le ilgili herhalde bir özelliğiniz de var.
Keyifli. Ha ha yani, yani pek hava atmak istemiyorum <laughs> ama yani yani Cambridge sınavında birinci oldum Türkiye'de.
Böyle de bir birinciliğiniz var. Sizi kutluyorum bundan dolayı.
Ya evet.
Ama ben izin verirseniz kardeşimize döneceğim tekrar.
Teşekkürler.
Emirhan Bey, biraz önce bize İngilizceyi ana diliniz gibi kullandığınızı söylediniz. Ben bunu bizimle ve değerli izleyicilerimizle de paylaşmanızı istiyorum. Kendinizi lütfen bir de İngilizce olarak tanıtır mısınız?
Tabii ki de. My name is Emirhan Bozkurt. I'm ten years old. I'm a fifth grade student. I like to play basketball. Uh, I forgot to say that Turkish, but um, I'm the first at my school. I like maths. It's really fun. So I'm reading here for three years. I can talk English like my mother language. <laughs> I think you understand that. I can talk uh, Turkish. I'm learning Spanish with my sister.
Okay, thank you, Chatterbox.
Okay. <laughs>
Ben hemen Doğa'ya dönmek istiyorum. Doğa Hanım da burada altı dile en azından niyetlenmiş ama İngilizceyi ve anladığım kadarıyla İspanyolcayı çok iyi derecede kullanan bir kardeşimiz olarak biz de siz de kardeşiniz gibi lütfen İngilizce öncelikle sizden kendinizi tanıtmanız değil ama gençlerimizi buraya davet eden bir cümlede olsa almak istiyorum lütfen.
Yeah, yani evet.
İngilizce buraya gençlerimizi eğitim almaları için davet eder misiniz?
Okay, yeah. If you come to Yeni Bir Dönem, you can learn a lot of language. Like you ha- you can have fun. You can have really fun with your teachers. They're like your teenage friends. Like uh, you can gossip with them or something else. Um, we go to star- sometimes Starbucks or something else together for a coffee or for a cheesecake or something else like that. You can have really fun here.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Müge Hanım, ben size dönmek istiyorum. İçinde bulunduğumuz işletme yeni bir dönem. Burada ne zaman kuruldu ve burada verilen eğitimler ya da verilen hizmetler nelerdir efendim?
Tabii, üç yıl önce kurduk yeni bir dönemi. Ve kurarken de şunu düşündük. Biz nerede nasıl öğrenebiliriz? Nerede nasıl güzel bu işi başarabileceğimizi. O yüzden de burayı kendimize göre yaptık. Ben kendi çocuklarıma nerede eğitim verdirirsem bir başkasının çocuğu da aynı şekilde en doğru eğitimi, en temiz ortamda ve sosyal aktivitelerle öğrensin. Yani İngilizce ise yabancı dili hayatına adapte etsin. Bunun için istedik.
Şimdi efendim bu eğitim verdiğimiz alan toplamda kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütmekteyiz?
iki yüz metrekare net alan.
iki yüz metrekarelik bu alanda bir çırpıda kaç öğrencimizi bir arada eğitebiliyoruz ve sizlerle birlikte çalışan uzman kadro sayısı nedir efendim?
Tabii yaklaşık kırk öğrencimize aynı anda eğitim veriyoruz. Biz butik bir kurumuz. İstiyoruz ki her bir öğrencimizin diksiyonuyla, noktalamasıyla doğru yapsın. E, İleride bunun sıkıntılarını yaşamasınlar istiyorum. E, otuz kişilik bir kadromuz var. E, beş kişilik ana personelimiz var. E, Bizlere her konuda temizlik olsun, çayımız kahvemiz olsun yardımcı olan. E, otuz kişiye yakında bir eğitmen kadromuz var. Biliyorsunuz burada yaklaşık yedi dil eğitimi veriyoruz. Ee, Özellikle bu dilleri öğrendim. Her bir öğrencimle konuşabilmek adına. Çok da keyifli oldu.
Siz bu arada yedi dili de kullanabilen böyle de bir özelliğe sahipsiniz.
Kullanabiliyorum, evet.
Size gelen değerli konuklarımız, adaylarımız, öğrencilerimiz özellikle nerelerden gelirler efendim?
Ankara'nın geneli, Ankara civarı ve Türkiye olmak üzere hemen hemen herkese eğitim ve hizmet veriyoruz.
Ankara'yla sınırlı değil anladığım kadarıyla. Çevre il ve ilçelerden, hatta Türkiye'nin birçok noktasından size gelen değerli konuklarınızı burada eğitim verebiliyorsunuz.
Tabii. Evet, özellikle sınav İngilizcesinde çok başarılı olduğumuz için e, sınavlara girmek isteyen öğrencilerimiz bizleri tercih ediyorlar.
Şimdi efendim bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden sizlere ulaşmak, sizlerle birlikte olmak, burada harikulade eğitimleri alabilmek adına E, size ulaşmak istediklerinde size ulaşabilecekleri web adresleri ve telefonları bizlerle paylaşır mısınız?
Tabii ki. Önce telefonlarımızı vereyim. E, civar illerde düşünerekten e, sıfır üç yüz on iki dört yüz on dokuz yirmi dokuz otuz dört, e, sıfır üç yüz on iki dört yüz on dokuz yirmi dokuz otuz beş otuz altı otuz yedi diye devam ediyor numaralarımız.
Lütfen.
E, web adresimizi de e, söyleyeyim sizlere. info at yeni bir dönem nokta com ulaşabileceğimiz e, mail adresimiz. Site adresimiz de w w w nokta yeni bir dönem nokta com, buralardan bizlere ulaşabilirsiniz. <laughs>
Şimdi efendim izin verirseniz ben sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize ben de sizler adına bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, Ankara Kızılay'dan sizlere seslendiğini söylemiştik. Sektörün en iyilerinden biri yeni bir dönem Dil Bilim Merkezi'nin konu olduğunu söyledik. Gerçekten son derece kaliteli eğiticileri ve son derece kaliteli sunumlarıyla bu sektörde en iyilerinden biri olarak sizler beklenmektesiniz. İhtiyacı olan herkesin mutlak burayı görüp tercih etmeleri bizlerin de tavsiyesi. Zaten gerek eğitmenleri gerek kendilerini tanıdığınızda aslında son derece sıcak, fazla da söylenecek bir şeyin olmadığını anlayacaksınız. Efendim bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızın ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
Gençler size de çok teşekkür ediyorum. Çok başarılıydınız.
Biz teşekkür ederiz.
Tebrik ediyorum. Değerli izleyicilerimiz, sektör arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara Kızılay'dan sektörünün en iyilerinden biri yeni bir dönem Dil Bilim Merkezi'nden sizlere seslendik. Şimdi merkez stüdyolarımızdayız.